Evet arkadaşlar. Şu anda çok güzel bir şeyler yaşıyoruz. Şuraya bakın. Gün batımı arkadaşlar. Şu günün batımına bakın. Ay ne kadar güzel bir görüntü. Ay ne güzel lan. Efsane. Sanki böyle dünyaya gelen bir portal açılmış gibi. Sanki bir portal var. Arkadaşlar çok güzel. Ay şuraya bakın. Dünyaya portal açıldı sanki başka bir evrenden. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.